Selam dostlar, bugün Minecraft'ı bitireceğiz. Herhangi bir şeyimiz yok, öyle dümdüz yardıracağız. Öncelikle şimdi hemen şurada bir ağaç var. Aa, cherry blossom ne güzel. Şimdi önce şu ağacı ben bir keseyim. Sonra bir gidelim Cherry Blossom'a bakayım. Güzel biyom ya, yeni geldi. Ha, bu arada Cherry Blossom olduğuna göre anlamıştırsınız. Bir yirmi snapshot'tayız. Şimdi şunları alayım. Şimdi gidelim Cherry Blossom'a doğru. Baya güzel biyom, ben sevdim ya. Ağaçlar falan tatlı olmuş. Abi hele de şu yerdeki bitkiler falan çok hoşuma gidiyor. Etrafta böyle güzel işte arı falan var. Sanırım burada arı çıkma olasılığı daha yüksek. Veya hayvan mıydı daha yüksek? Bir tane kazma yapalım da şu etleri pişireyim. Ocak yapıp. Şöyle. Evet, bir rivayete göre bu biyomda belli bir şans oranıyla anime kızı bulabiliyormuşuz. Tamamdır, bir tane iki tane domuz etimiz var, bu yeterli. Şunları kırayım. Evet, böyle bir speedrun yok bu arada. <laughs> Neyse şöyle gidelim biraz. Şu ağaçlar da ne güzel derken o anime kızını bulduk. Ev yapıyor.
Onicha.
<laughs> Selam anime kızı.
Selam.
Ben Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorum. Oo, elmas balta. Ya zengin anime kızları zengin oluyormuş arkadaş. Speedrun Minecraft. Okey. <laughs> Okey ne ama?
Oğlum gülmeden duramıyorum ben. Gülmeden duramam.
Hadi anime kızla oyunu bitirelim beraber. Ne dersin?
Olur.
Hadi. O zaman elmas baltam var. Zengin, şu koyunları sana zahmet.
Hayvan katletmek yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi anime kızları belli bir oranda sizi öldürebiliyor. Yavşak öl... Ya, aa, pardon anime kızı, sana bunu demek istemedim. <laughs> Hadi adam akıllı speedrun biliyor musun anime kızı speedrun yapmayı veya Minecraft'ı bitirmeyi? O zaman beni izle. Hayvan katliamı yok diyor, kendi kesiyor. Adamsın anime kızı. Böyle devam.
Hepsi senin için.
Şimdi anime kızı. Bak üç tane blokla şu golemi keseceğiz, tamam mı? Yürek yemiş anime kızı. <laughs>
Bunda M S var.
Kaç tane geldi?
beş.
Oy güzel. Anime kızı hayır hayır, taşı öyle vurma. <laughs> Şöyle sana bir kazma balta yapalım. Baltan vardı daha doğrusu senin, değil mi? Al kazma.
Evet.
Oğlum arada bir de konuşsam mı hani? <laughs> Sadece ben kendim oynuyorum.
Kar kardeş. Anime kızı kardeş diyor Allah'ım. <laughs> Kardeş ismin ne?
Ne oldu? Kadir.
Ha. Ha. <laughs>
Sizin orada Kadir kelimesini ilk kez duyuyor olabilirsin.
Hadi.
Hayır hayır anime kızı, köyleri vurma. Onlar bizim kölemiz, onlara vurma.
Kadir. Kadir.
Efendim anime kızı.
Bunun burnu kocaman.
Onlar Laz.
<laughs> Oğlum vallahi.
<laughs> Ananı satayım. Hem laz hem köleler.
Onlar lan ne amına koyayım.
Aa anime kızı gel şu son bayralarını toplayalım. Onlar yemek. Bunlar nem nem. Hayır anime kızı dur dur sakın sakın. Eh, bunu böyle yemeyeceğiz. Bunu ekmek yapacağız. Pişireceğiz.
Ee,
At bana saman balyalarını. Bak şimdi şöyle sana bir büyü yapıyorum, tamam mı? Bak bu sihir. Gördün mü? Ekmek yaptım. Bunları yiyebilirsin. Bunlar nem nem. Bak şu domuz etleri de şöyle şurada pişireceğiz. Abi anime kızı büyüsü diye bir şey var ya. Anime kızı ne yapıyoruz şimdi?
ben istemek panda. Ben panda istiyorum.
O zaman arayalım pandayı. Aa, güzel jungle da var. Aa anime kızı panda.
Panda. Ben de çiftleşeceğim. Nem nem nem. Biz de çiftleşelim mi?
Hadi şimdi efendim?
Biz de çiftleşelim mi? Biz de çiftleşelim mi?
Bunlarla mı çiftleşeceksin anime kızı? Anime kızı özür dilerim gel anime kızı ne yapıyorsun? Anime kızı ne yapıyor? Anime kızı şimdi senin dediğini yaptık hadi. Şimdi oyunu bitirelim. Ha, ejderha var onu keseceğiz. Senin gibi hayal ürünü. <laughs>
Hani yeter? Oh, oh my god.
E ne yapıyoruz anime kızı? Böyle boş boş geziyoruz bir saattir. Sana panda bulduk.
Şimdi senin istediğin olacak.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider.
Ya anime kızı envanterinde daha neler var çok merak ediyorum. Portalla yanlış yaptın. Anime kızısın ama portal yapmayı bilmiyorum be. Oğlum bu nasıl bir anime kızı? Tek eliyle kırıyor obsidiyeni. Biz kazmak şey yapıyoruz. Bizim bir kale bulmamız lazım. Anime kızı şunu kesiyorum senin için. Kesemiyorum. Kesiyorum. Evet. Kestik. Ekip işi.
<laughs>
Kale bulmamız lazım. Oradan oyunu bitirmemiz için gerekli malzemeler çıkacak.
O zaman koş.
Evet anime kızı. Şimdi yukarı çıkıp bizim böyle ateşli şeyler var. Onları kesmemiz lazım. Bana da blok atar mısın anime kızı? Benim hiç bloğum yok. Aa teşekkür ederim. Yol yapıyorsun. Evet. Berbat bir kale başarımı. Aa gel gel bu tarafta anime kızı. Spawner burada. Şunları kesmemiz lazım. Oo.
Bunlar dost mu?
Ee, bunlar beni öldürüyor.
Arkanda.
Anime kızı onları kesmemiz lazım bu siyahları. Bunlar bize düşman.
Bunlar zenci mi?
Hayır bunlar aynen bunlar zenci iskelet. Bunlar bize zarar veriyor.
Oo.
Ve benim yemeğim bitti. Yemeğin var mı anime kızı?
<laughs>
Ya iki I Q'lu anime kızıyla oynuyorum cidden ya. <laughs> Ama soktu.
Anime kızı, ben bunu koklayarak değil de götüme sokarak yiyebilir miyim?
<laughs> Olur.
Çünkü sanırım bu özel bir et.
Çok özel, iksir.
Anime kızına vurma. Oh, böyle bir et yok.
<laughs> Biliyorsun ya.
E, bu arada anime kızı verdiğin et için çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca saklayacağım. Hatta envanterimi tüm slotunu dolduruyorum derken
Ölüyor.
iki kalbim var. Teşekkür ederim anime kızı.
Ya normalde senin beni koruman gerekmiyor mu ya?
Olur öyle şeyler ya. Benim de bazen korunmaya ihtiyacım olabiliyor. Hani bu elmas kazma spawn oldu.
Dırır.
Anime kızı daha nelerim var çok merak ediyorum.
Daha nelerim yok.
Aa, balta da geldi. Ya anime kızı senin bıngılda.
Bak bende bir arkadaş var.
<laughs> Buraya koyma.
Hayır! Kurtar onu.
Kurtarayım ama böyle <laughs> kurtarabilirim en fazla iterek. Şunu al.
Onu kurtar.
Aa, kova. Aldım anime kızı. Buyur.
Yeee.
Koyma artık şunu. Anime kızı. Nether'da su koyma.
Ama ben susadım.
Nether'da idare etmemiz lazım. Burası şey, e, Ramazan bölümü.
<laughs> O sırada yemek. Hayır. I am iman.
O imanlı, imanlı anime kızı buldum arkadaşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadir.
Efendim.
Terliyorum.
Hayır anime kızı ne yapıyorsun?
Gelir misin?
Anime kızı, e, bir tanesi görünüyor ama bakamam. No iman. Şimdi anime kızı bu etraftaki yavşaklardan kaçmamız lazım. Vurmayın anime kızına.
Altın bir meyve çıktı.
Altın bir meyve. Peki o meyve ışıldıyor mu böyle?
Bu altın bir sebze, pardon.
Aa, verimlilik beş kazma buldum. Anime kızı çaldı.
<laughs> Yok, bulmadım.
<laughs> Anime kızı? altmış dört tane ender gözüm vardı madem biz niye End'de uğraşıyoruz? Şey, Nether'da uğraşıyoruz o kadar.
Öyleymiş.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Anime kızı? Bununla mı sen sen yaptın?
Yo. A K P yaptı.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Oo tamam. Tamam. A- anime kızı gerçek arkadaşlar. Anime kızı sen de panda mı seviyorsun, aksolot mu seviyorsun? Atla anime kızı önden.
Pandalapes. On yiyken?
Anime kızı burası e, bir ejderha var burada. Onu keseceğiz ve ondan sonra seninle mutlu mesut dünyada yaşamaya başlarız.
Bunlar niye bağırıyor?
Bunlar e, kız görünce böyle yapıyorlar.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Bağırmaya başlıyorlar.
Ha, azgın, azgın dayılar.
Aynen, bunlar azgın beyler. Uzun azgın beyler.
Aa!
Bunlara öldür anime kızı. Sana gözlerine bakma. Sakın gözlerinin içine bakma. O zaman daha çok azıyorlar.
Ben göz, te- ben göz temasını seviyorum.
Yani bunlarla göz teması kurma. Bunlar azıyor öyle. Daha çok azıyorlar. Anime kızı, şimdi bu kulelerin üstünde kristaller var. Onları patlatacağız.
Lan bütün kristaller patladı diyor.
Hı? Abi bu anime kızı başka bir şey ya. Hayatımda gördüğüm en iyi anime kızı.
Hayatımda kaç tane anime kız gördün ki?
Aa, kuvvet. Anime kızı osurdun mu?
Hayır.
Bayağı şu an güç ve kuvvet doluyum da. Sanırım osurmuş olabilirsin.
Kaçırdım. Pırt yaptım.
Pırt yaptı anime kızı. Tamam. Şimdi bunu öldüreceğiz. Buna vurabildiğin kadar vur. Anime kızı canım çok az. Basit de.
Oha.
Şimdi anime kızı.
Sen çok sen çok kuvvetli insan.
Evet, senin pırtın sağ olsun, bayağı kuvvetli bir insan oldum.
<laughs>
Şimdi bak bunu şöyle indireceğim. Artık şunların gözünün içine bakma anime kızı. Anime kızı dünyada bekle, ben sana bir hediye getiriyorum. Çok eşsiz bir ödül getiriyorum sana hediye. Anime kızı al bunu, yumurta yap. Evet, bunun bir başı eksik galiba. Onu da koyarsın anime kızı. Tamam. Ah, sonunda. Selam anime kızı derken anime kızı. Anime kızı.